Bugün burada Dünya Temizlik Günü dolayısıyla toplandık. Let's Do It ekibi bizimle beraber. Onlarla beraber kendi katılımcılarımız, vatandaşlarımız da buradalar. Bir ileri dönüşüm etkinliği düzenledik. Plastik malzemelerden bileklik yapacağız bugün. Hem atık malzemeleri değerlendireceğiz hem de çevremize ve doğamıza bir katkımız olacak.
Biz kursta öncelikle atık değerlendirmeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla bildiğimiz plastik şişelerimiz var. Keserek şerit haline getiriyoruz. O şeritleri sonra evde artan iplerimizle dolama şeklinde dokuma yapıyoruz. O dokumadan da çok güzel bileklikler elde ediyoruz.
Çevre İnovasyon ve Eğitim Merkezi'nin desteğiyle birlikte plastik kullanımının azaltmasına yönelik ileri dönüşüm faaliyetini gerçekleştiriyoruz. Bu yıl Dünya Temizlik Günü kapsamında bizler plastik kullanımının azaltmasına vurgu yapmak istiyoruz. Bu konuda bize destek verdiği için Büyükşehir Belediyesi'ne ve başkanımıza teşekkür ederiz.
Plastik atıklara farkındalığı hakkında bilgi aldık. Şimdi de birlikte plastik bileklik yapıyoruz. Çok keyifli bir şeydi bizim için. Okulumuzda ve toplumumuzda farkındalık eğitimlerini ve atölyelerini gerçekleştirmek üzerine çalışmalara başlayacağımızı söyleyebilirim.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.